Evet sevgili takipçilerim, son kalan şerbeti de tatlımıza şöyle ilave ettim gördüğünüz gibi. Şöyle fındıkla da süsledim. Rümeysa servis yaparken yanına da dondurma sunumuyla afiyetle yiyebilirler. Annesinden ona böyle bir sürpriz oldu. Afiyet olsun onlara. İnşallah beğenirler sevgili takipçilerim. Çıtır çıtır mis gibi buram buram e, kadayıf kokusuyla şöyle güzel bir e, kapanış yapmak istiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi kadayıfımız pişti. Kızardı. Aslında şöyle telefonla beyaz gözüküyor ama bembeyaz değil sevgili takipçilerim. Birazcık ışıkta öyle duruyor sanki. Böyle kıpkırmızı kızargın bir kadayıf. Şöyle şerbetimizi de yaptık. Şimdi şöyle kadayıfımız artık bir nefes aldı. Bir e, şöyle sıcağa gitti sevgili takipçilerim. Şerbetimi de böyle kapattım biliyorsunuz. Birazcık şöyle nefes aldı. Şerbetim gayet koyu. Koyu olmazsa kadayıf hamur olur arkadaşlar. O da hiç güzel bir tatlı olmaz size. Şöyle besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve şöyle misler gibi çıtır çıtır bir anne kadayıfı Rumeysam ve e, arkadaşına şöyle niye yapmasın? Kim istemez ki böyle annesinin yanında olup da yapmasın sevgili takipçilerim. Makinamı geri çalıştırdım. Artık sıkıma geçti. Yapacak bir şey yok ama. Şöyle. Hı. Biraz bornozlar falan makinede fazla olduğu için birazcık ses çıkarıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Kalan şerbeti de arkadaşlar şöyle kadayıfımız biraz çektikten sonra ilave edeceğim. Çünkü e, birazcık çeksin, sıcak olduğu için hamurlaşma yapmasın. Kalan şerbeti de biraz sonra ilave edeceğim. Yemeğimiz de hala pişiyor. Ecrin Nisa da acıktı sevgili takipçilerim. Bakalım nasıl olmuş, çıtır çıtır mı olmuş tatlımız? Herkese hayırlı akşamlar. Evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlarım, canlarım, benim güzel takipçilerim. Şöyle yine bir mutfak klasiğinde şöyle sizlerin evine misafir olmaya geldim. Ee, alışveriş yaptım geldim sevgili takipçilerim.
Birazcık indirimleri takip ettim. Birazcık indirimlerden alışveriş yaptım. Evime geldim. Annemle babamla konuştum. Sonracığıma mutfağıma şöyle yemeğimi yapmak için girdim. Şöylecime yemek yapmadan e, önce de şu e, tezgahımı yerleştirmek istedim. Hem de sizinle güzel bir sohbet, muhabbet. Şöyle. Bugün e, temizlik yüzeysel yaptım sevgili takipçilerim. Neden yüzeysel yaptım? E, bugün eşim, Rabia'm e, evdelerdi. İşe geç gittiler. Sonracıma e, onlar gidince karşı komşu e, kahve içmeye çağırdı. Oraya gittim. Oradan geldim tabii ki evlerimi. E, evim derli topluydu. Bir süpürge açtım. İki makine e, çamaşır attım. E, birini tele serdim. Birini kurutma makinesine attım. Havlular ve bornozlar e, yıkanıyor şimdi. Onları da kurutma makinesine atacağım. E, banyoyu yıkadım. Diğer lavaboyu yıkadım derken bugün e, öyle geçti. Sonra Ecrin Nisa ile bir Onur Market'e gittim. Ecrin dedi ki anne bugün kanat sürsek fırına. Ben de tabii ki kızımı kırmadan, bir dediğini iki etmeden hemen kanat aldım geldim. Şöyle bir evin bir hanımı olunca işin aşın bitmiyor. Bir de e, evde duran, evde durmayı e, seven eşin varsa, yanından ayrılmayan e, eşin varsa, çoluğun çocuğun varsa vallahi iş de bitmiyor, aş da bitmiyor sevgili takipçilerim. Diyorum bir git, ben de bir evleri falan temizleyeyim. Zorla onu gönderiyorum dışarıya. İşe de Mücahit'i gönderiyor. Bir şey olduğunda da Mücahit'e yaptırıyor. Kendi rahat etti. Damadının sayesinde de. Allah razı olsun damadımızdan da. Baba e, oğla, oğlan gibi oldular. Baba oğul gibi oldular diyemedim de. Şimdi Rümeysa'nın misafirleri gelecekmiş sevgili takipçilerim. Bugün Rümeysa'ya şöyle e, kadayıf tatlısı yapacağım. Dedim ki kızım senin çocuğun var. Poyraz'ımız var. Sen e, yapma. Kadayıf tatlını ben yaparım anneciğim dedim. E, onun için şöyle kadayıf tatlısı yapacağım sevgili takipçilerim kızıma.
Kadayıf tatlısını da yaparken video çekmek istedim. Ee, hani sadece benim kanalım yemek üzerine olmadığı için dedim ki şöyle bir de yemek videosu olsun. Yani tatlı videosu olsun. Şöyle bugün Ecrin Nisa'ya fırına tabii ki kanat <laughs> süreceğim. Ecrin şöyle havuç istedi. Ona havuç aldım. Bunları tabii ki dolabıma yerleştireceğim. Kendi diyetim için şöyle karnabahar aldım. Bunu kızartmayacağım. Bunu sadece haşlayacağım sevgili takipçilerim. Ee, sadece yoğurt ilave edeceğim üstüne. Şöyle cime. Vallahi sekiz yüz kırk lira para harcadım geldim. Benim evden dışarıya çıkmam her gün para harcamam demek oluyor sevgili takipçilerim. Şöyle. Niye diye sorarsanız ben indirimleri takip ettikçe param gidiyor. Şeker indirime girmiş kooperatiften. Şeker aldım mı? beş kilo şeker yüz altmış beşe inmiş. Tuvalet kağıdı indirime girmiş yüz seksen ikiye. Kırklısı, onu aldım mı? Karnabahar aldım, havuç aldım. Normalde ihtiyacım var mı yok. Ecrin Nisa'ma tabii ki olmazsa olmaz muzunu aldım mı? Çünkü Ecrin'im benim en önemli, en kıymet verdiğim küçük prensesim. Şöyle soğan aldım mı? Yarına soğan dolması yapacağım. Ee, takipçim istedi. Hala yerine getiremedim. Ona, e, onun için şöyle güzel bir soğan dolması tarifi vereceğim. Unutmadım ama sadece yerine getiremedim arkadaşlar. O, e, takipçim beni biliyor, videolarımı izliyor. Şöyle şekerimizi besmele çekerek bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle. Şimdi, e, şekeri çok fazla kullanmıyorum ama Ramazan'da, e, eşim ve ailem için, çoluğum çocuğum için tatlıyı çok yaparım sevgili takipçilerim. O yüzden şeker stoğum çok evimde. Şekerim bitmeden şeker alırım. Belki bir torba şeker vardır evimde. Bir torbaya yakın şeker var. İşte şehirde olmak da böyle güzel. İndirimleri takip ettikçe insan eksiğini gediğini fazlasıyla stok yapıyor. Şöyle, e, şekerimi ilave ettim. Göz kararı döktüm ama dört su bardağı şeker var arkadaşlar burada. E, diyorum ya, ben hiçbir zaman ölçüm, e, yapmadım. Ölçüm yaparak, e, iş yapmam diye. Artık mutfakta, e, o kadar alıştım ki her şeye, neyin ne kadar olduğunu, neyi ne kadar kullanacak olduğumu. O yüzden dört su bardağı şeker.
dört buçuk su bardağı su. Sevgili takipçilerim, tarifim bu. Sonracığıma kadayıfımızı yapacağız. Şöyle cime şekerimiz erisin, karıştıralım. Efendim canım. Ne oldu Ecoş'um? Ecrin'ime e, kadayıfımı yapana kadar sevgili takipçilerim. Önce kadayıfımı yapayım ya. Sonra fırına yemeğimi süreyim. Ne oldu Ecoş? Şöyle kadayıfımız. Bu yarım kilo sevgili takipçilerim. Kadayıf yarım kilo kadayıf var burada. Şöyle cime. Sizler de tatlı severseniz basit ve şöyle kolay bir tatlı yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Zor değil bunu yapması. Önce kadayıfımızı hazırlayalım, kenara alalım sevgili takipçilerim. Sonra yemeğimizi yapıp fırına verelim. Tabii ki önce e, kadayıfı pişireceğim çünkü e, fırının yemek kokusu kadayıf tatlısına geçmesin. Yani kadayıf pişerken geçmesini istemiyorum. O yüzden önce kadayıf süreceğim fırına. Peki sizler bugün ne yaptınız? Sizin e, bugün sofranızda e, yemek ne var? Şöyle cime. Yağımız şöyle erisin sevgili takipçilerim. Şerbetimizin de şekerini şöyle karıştıralım, erisin. Ee, bir iki takipçim dişimin nasıl olduğunu sormuş. Ee, yirmilik dişimin yerine e, iyileşip iyileşmediğini ve implant e, yapımının kolay olup olmadığını sormuş. Ee, şöyle diyebilirim sevgili takipçilerim, insanına göre fark edebiliyor. Ee, benim diş çekimim e, zor olduğu için bu kadar zorladı. Hala ağrı var. Hala ben ağrı kesici kullanmak zorundayım. Çünkü dikişli olduğu için e, konuşurken de e, bir şey Yerken, içerken ilk dilime takıldığı için, biraz da kuruma yaptığı için galiba ağrı yapıyor. Çivinin olduğu yer mi ağrıyor yoksa dikişin olduğu yer mi ağrıyor? Aynı tarafında olduğu için tam bilmiyorum. O yüzden e, implant yapımı çok da zor değil sevgili takipçilerim. Çekimden daha kolay. Çünkü yapılırken e, bilmiyor, insan hissetmiyor bile. Şimdilik iyiyim, şükür olsun. Her işimi yapıyorum, evimin işini de yapıyorum, dışarı işimi de yapıyorum. Dün pazara gittim. Cuma pazarına çok soğuktu. Ee, Rümeysa ve Poyraz'a alışveriş yaptık. Rabia kendine aldı, Ecrin kendine aldı derken e, yani ama ağzımı tabii ki açmıyorum dışarıda, konuşmuyorum. Çünkü soğuk girdiği zaman e, hemen böyle acıma yapıyor, çekim yapıyor arkadaşlar. Yani her işimi kendim yapıyorum tabii. İlk gün çok zordu. İlk günün sabahı sabah olmasını iple çektim. O kadar zordu. Ee, çok ağrı vardı. Tabii ki yine de doktorlarımızın yokluğunu Rabbim göstermesin. Onlar olmasa hiçbir şeyin çaresi yok. Yine söylüyorum, eşimden de Allah bin kere razı olsun. Ee, iyi ki onun gibi bir eşim var. İyi ki onun gibi anlayışlı bir kocam var. Ee, hastalığımı, sariliğimi, her şeyimde yanımda. Ee, yardımcım. Şöyle dideceğim. Ben bunu derin dondurucudan çıkardım sevgili takipçilerim. Ee, kadayıf aldığımda yarım yarım iki kilo, e, iki ayrı almıştım. Bir kilo ama yarım yarım yaptırmıştım. Çünkü bir tepsi e, kadayıf yarım kilodan yetiyor ve e, artıyor bile. Şöyle Rümeysa'ma her zaman desteğim, elim onun yanında, eksiğinde, gediğindeyim. Hiçbir zaman e, onu böyle yalnız bırakmam. Çünkü ben yalnızlığı çok gördüm. Benim çocuklarım yalnızlığı görmesin diye elimden gelen her şeyi her zaman yapacağım sevgili takipçilerim. Çünkü benim ailemle benim kaldığım yer on iki saatlik bir yoldu. Ee, hiçbir zaman onlara ihtiyacım olduğu zaman yanımda olamadılar. Çünkü uzak olduğu için, ama benim öyle değil. Allah'ım ömür verdiği sürece ben e, üç tane kız evladım var. Üçünün de yanındayım. Evlatlarım da hiçbir zaman beni kırmadılar. Zaten kırılabile-, e, kıracak bir anne de değilim kırılabilecek. Ben onlarla arkadaşım, sırdaşım, her şeyim yani. Eksiklerine her zaman koşturan, tamamlayan, e, öyle bir anneyim.
Aslında cevizim olsa e, ceviz katardım. Cevizim olsa derken arkadaşlar kabuklu cevizim var ama onu da e, kırmadım. Ama bunu Rümeysa dondurmayla servis e, edebilir. Çünkü onun da evinde dondurma var. Bizim de var. Bizler de e, akşamları otururken dondurmayı e, yiyoruz. Çünkü kışın dondurma insanı hiç de hasta etmiyor sevgili takipçilerim. Yani dondurma yedim de hasta oldum gibi e, bir düşünce olmasın. Biz bir aydan beri dondurma yiyoruz. Her akşam hiçbirimizde de hastalık belirtisi yok. Şükür olsun Rabbime. Şöyle kadayıfımızı yaptım sevgili takipçilerim. Şöyle bu fırında kıpkırmızı kızaracak. Sonra da şerbetini ilave edeceğim. Sonra Rümeysa'ya göndereceğim. Eşime de Allah nasip ederse pazartesi günü kabak tatlısı yapacağım sevgili takipçilerim. Yazık, ona söz verdim. Ama seksen kiloya daha düşemedim. seksen kiloya düştüğüm gibi yapacağım demiştim ona. Ee, bugün seksen ikinin altına düştüğümü gördüm. İnşallah yarın da seksen bir olurum. Ee, pazartesiye de güzel bir kabak tatlısını yaparım sevgili takipçilerim. Vallahi her sabah yürüyüşe gidiyorum, yürüyorum. Eve geliyorum, evde sporumu yapıyorum. Soğuk bile olsa her gün ben e, yürüyüşüme düzenli gidiyorum. on bin adımımı yürüyüp geliyorum sevgili takipçilerim. Emek vermeden karşılık olmuyor. Şimdi sevgili takipçilerim, kadayıfımı e, kenara aldım. Şöyle. Şuraya yağ sıçradı ya sevgili takipçilerim. Hemen böyle aldım. <laughs> Bu e, elimde bezle gezmek bir takıntı haline geldi. E, sizin de gözünüzden kaçmıyor biliyorum. E, yazıyorsunuz. Yazmadığınız bir şey yok çünkü. Bakıyorum, görüyorum, başa çıkamayınca yorumları artık kapatıyorum sevgili takipçilerim. Çünkü iyi yorum e, yapanınız da var, kötü de.
Şöyle e, fırın kağıdımda börek yapmıştım ya sevgili takipçilerim. Onu tekrardan kullanacağım. Şöyle kanadımızı da Onur Market'ten aldım. Şöyle. Çocuklarımdan hiçbir zaman hiçbir şeyi esirgemedim. Elimde olduğu sürece, e, maddiyatımın el verdiği sürece e, onlar yeter ki yesinler, eksik olmasın, eksik yaşamasınlar diye hep uğraşıyorum sevgili takipçilerim. İstediklerini alamadıktan sonra e, onları dünyaya getirmemin de anlamı yoktu. Eksiklerini tamamlamadıktan sonra da öyle düşünüyorum. E, herkes anne e, baba olabiliyor ama o çocuğunun istediklerini karşılamak çok önemli. Şöyle patateslerimizi de yanına şöyle soğan da yapacağım.
Bir tane soğan yeter. İkinci belki yenmez. Şöyle bir adet de havuç şöyle doğrayacağım. Şöyle. Patateslerimizi sadece dörde şu şekil bölüyorum sevgili takipçilerim. Şöyle. Birazcık da büyük. Şöyle bölebilirim. Şöyle.
Evet sevgili takipçilerim, o yeter bize. Zaten hiç kimse fazla aşırı bir e, yemek yeme taraftarı değil bizde. Herkes benimle birlikte bir diyete başladı. Herkes az yemeye e, gayret ediyor. Buna da bir toz biber çekeyim. Şöyle. Bu da yıkansın. Şöyle. Evet, tuzunu da. Hiç kimse acından ölmez. Az yemeği öğrendiğimiz sürece. Valla ben bugün kırk bir kırk iki gün oldu. Ekmeği tamamen hayatımdan çıkardım. Hiç de canım çekmiyor. Hiç de ekmek aramıyorum. Yani insan ekmeksiz de yaşayabiliyor. Ama su olmadan kesinlikle hayır. Suyu e, aç bile olsa insan e, istiyor arkadaşlar. Su içmek de çok önemli biliyorsunuz. Şöyle sıvı yağsını da ekledim. E, şişelerimi yıkadım. Onlara da yağ çekmem gerekiyor. Şöyle bir e, harmanlayıp üstüne biber de dökmem lazım. Ben biberi de seviyorum. Şöyle cime. Hı. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu bize yeter. Şimdi ben bunları bir fırına vereyim sevgili takipçilerim. Biraz sonra görüşelim, olur mu?